Hey on beşli, on beşli, Tokat
Dur yolcu! Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor. Kızların gözü yaşlı.
Bundan tam 106 yıl önce dünya tarihinin gördüğü en büyük muharebelerden bir tanesini yaşadı bu topraklar. Yıkılmış, bitmiş, hasta denilen bir ülkenin bam teline basmışlardı. Önce vatan diyen cengaverlerin diyarını ele geçirmeye çalışmışlardı. Bu özel bölümde size bu savaşın, bu muharebenin hangi detayını anlatabilirim diye düşündüm. 276 kiloluk mermiyi iman gücü, vatan sevdasıyla sırtlayan Seyit Onbaşı'yı mı? Yalnızca 20 kişilik birliğiyle koca İngiliz bölüğüne, donanmasına, elindeki tüfeğin mermisi bitip taşla saldıran ve durduran, bugün Mehmetçik dememizin temelinde bu kahramanlığı yaşatan Bigalı Mehmet Çavuş'u mu, 8 yaşında cepheyle tanışan, 12 yaşında onbaşı olan, savaştan savaşa kendini siper eden, İstiklal Madalyası ile onurlandırılan Nezahat Onbaşı'yı mı, yoksa hayatını hiçe sayıp tüm yokluğa rağmen gözünü kırpmadan vatan deyip cepheye koşan ve şehit makamına ulaşan 250 bin vatan evladını mı? Her birini tek tek konuşsam, her birini tek tek detaylıca anlatsam yine de haklarını ödeyemeyiz. Düşünün ki etrafı sayısız milletle kuşatılmış bir memleket. Düşünün ki kıtlıkla, açlıkla mücadele eden bir millet. Ama tüm bunlara rağmen bağımsızlık, tüm bunlara rağmen vatan diyerek eldekini, candakini geleceğe armağan eden bir ülke dolusu yürek vardı. İngilizlerin yönetiminde olan Churchill, işgal altında olan İstanbul'u tamamen ele geçirmek için Çanakkale üzerinden bir savaş başlatmaya niyetliydi. Böylelikle Çanakkale üzerinden geçecek donanma ve askerleri İstanbul'u ele geçirip savaş başlamadan bitecekti. Ordu dediğimde sadece İngilizler yok tabii ki. Baş sömürgeci ülkelerden biri olan İngilizlerin birliklerinde İrlanda, İskoçya, Fransa, Hindistan, Kuzey Afrikalılar, Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar, hani derler ya 72 farklı milletten diye. İşte o denli büyük bir orduyla göz dikmişlerdi İstanbul'a, ülkeye, vatana. Osmanlı bitkin ve dağılmış haldeydi. Ama her ne kadar maddi olarak direnişi olmasa da Ellerinde tuttuğu büyük bir silah vardı. Bağımsızlık ruhu. Denizden ve karadan saldıran, başı boş bırakılmış yaban hayvanları gibi memlekete göz dikip taarruza kalkan düşman askerlerine karşı duran, bir karış topraktan bile taviz vermeyen, toprağı kanıyla sulamayı göze almış vatan evlatları vardı. Savaş sırasında okul sıralarını bırakıp cepheye koşan lise öğrencileri, talebeler vardı. Galatasaray Lisesi, Sivas Lisesi, Edirne Lisesi, Kastamonu Lisesi ve yurdun dört yanındaki talebeler okul sıralarını bırakıp cepheye koşmuşlardı. Arkalarında sadece kara tahtaya bıraktıkları bir not vardı. Hocam, hakkınızı helal edin. Biz cepheye gidiyoruz. O yıl ve akabindeki yıllarda birçok lise öğrenci mezun edemedi. Diyorum ya, hangi birini sayabiliriz? Hangi destansı müdafayı, hangi kahramanlığı size anlatabiliriz bu videoda? Metrekareye 6000 mermi düşüp 600 milyonda bir ihtimal olan iki merminin çarpışmasının binlerce örneğinin görüldüğü Çanakkale Muharebesi'nde bir memleket kurtulmuş, kurtulmak için başlatılacak mücadelenin temeli atılmıştır. Bu muharebe sırasında o sıralar Bulgaristan'da bulunan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ise kendi iradesiyle ateş hattına gönderilmeyi istemiş ve bu isteğine de olumlu cevap gelmişti. Ve cepheye gittikten sonra ise çok kritik kararlarla, çok kritik emirlerle tarihe damga vurmuştu. Düşmanın ilk çıkartmasında askeri dehasını kullanarak yer belirlemiş ve savaşın başlamadan bitmesine sebep olabilecek kadar kritik önemde bir çarpışmayı kazanarak düşmanı durdurmuş, 10 Ağustos 1915'te Anafartalar Zaferi'yle büyük bir başarı elde etmiş, ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zamanda yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar gelebilir diyerek tarihin en unutulmayan, unutulmayacak olan emirlerinden birini vermişti. Baştan sona kadar mücadele ruhunu içeren bu savaş her yıl 18 Mart'ta Çanakkale Zaferi olarak anılıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Enver Paşa, Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir ve nice komutanlarımızla birlikte 250 bin vatan evladının armağanı olan bu zaferi anarken hepsini saygı, sevgi ve minnetle hatırlıyoruz. Çanakkale hatıralarında kendine yer edinmiş bir hikayeyle sonlandırayım. Yozgatlı Hasan'ın hikayesini aslında çoğumuz biliyoruz. Lakabı Kınalı Hasan. Hasan, Yozgat ilinin Sarıkaya kazasına bağlı Karayakup köyünden gelerek Çanakkale'de savaşmaya katılmıştır. Daha bıyıkları terlememiş bu delikanlı, kendisi gibi gencecik arkadaşlarıyla birlikte yayan yapıldak günlerce yürüyerek Yozgat'tan çıkıp Çanakkale'ye ulaşmış Burada sayısı azalan birliklere yapılan takviyeler esnasında da bölüğüne katılmıştı. Hasan'ın bulunduğu ikinci bölüğün komutanı Yüzbaşı Sırrı Bey'dir. Hasan'ın saçındaki kına bir gün Yüzbaşı Sırrı Bey'in dikkatini çeker. Hasan'a sorar, neden kınalısın evlat diye. Hasan bunun üstüne, bilmiyorum komutanım, buraya geleceğim vakit anam yaktı bu kınayı. Ben de niye diye sormadım der. Sırrı Bey de bunu bir mektupla annesine sormasını ister. Hasan mektup yazmayı da okumayı da bilmez. Bölük yazıcısından ister ve köyüne haber gönderir. Hasan mektubunda, anacığım, kumandanım saçımdaki kınayı sordu. Ben bilemedim. Arkadaşlarımın arasında mahcup oldum. Kınanın bir manası varsa bildir de kumandanıma söyleyeyim. Mektup Yozgat yollarına gider, ne zaman döner bilinmez. Hasan mektubu gönderir. Aradan 2 ay geçmiştir. O sırada cephede savaş tüm şiddetiyle sürmüştür. Ve Yozgat'tan mektup gelir. Yüzbaşı Sırrı Bey mektubu açıp okuduğunda şu ifadeyle karşılaşır. Oğlum Hasan'ım, kumandanın saçındaki kınayı sormuş. Bunda bilmeyecek ne varmış ki yavrum? Bizim burada Allah için kurban seçilen koçların başını kınayla süslerler. Ben de 4 kardeşin içerisinde en çok seni sevdiğim için seni vatan, millet ve Allah yolunda kurban olarak seçtim yavrum. O yüzden başını kınaladım. Yüzbaşı Sırrı Bey iki gözü iki çeşme mektubu okur ve posta erini çağırır. Hasan'ı bulun bana getirin. Posta eri, kumandanım Hasan bir hafta önce Arıburnu'ndaki şiddetli muharebede Hakk'a yürümüş. Sırrı Bey orada gözyaşlarına hakim olamaz. Düşmanın onca çabasına rağmen Çanakkale'yi neden ele geçiremediğini orada anlar.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.